Koz ver, koz ver var ya, koz ver battın. İhale sana kalıyor Okan Buruk. Bu mağlubiyette Galatasaray'ın ilk sekiz ihtimali yüzde bir nokta sekizden sıfır nokta sıfır üçe düşüyor. dokuz on altı ihtimali yüzde yirmi yediden yüzde altıya düşüyor. on yedi yirmi dört ihtimali yüzde altmış beşten seksen altıya yükseldi. Elenme ihtimali de yüzde beş buçuktan yediye yükseltti. Kim yükseltti peki elenme ihtimalini? Kim düşürdü ilk on altı ihtimalini? Ben mi düşürdüm? Ee, Okan Buruk'a kalsa iş Allah'a kadar gidiyor. Ee, Okan Buruk'u bir izler misiniz? Hakikaten yani konuşurken şey diyorsun. Tüm parayı Osimhen'e verdik falan derken sonra sayıyor sayıyor, işi Allah'a bağlıyor. Gerçekten Allah var beyler. İzleyin şey gibi oldu hani koz ver, koz ver var ya, koz ver battın. İhale sana kalıyor Okan Buruk diyeceğim de kaçtır söylüyorum. Artık sıkıldım.
Bu sene Osimhen'i transfer ettik. yetmiş beş milyon euro bir bedelle. Kendi aldığı parayı da koyunca aslında bu anlamda bütçe anlamında bizim için önemli bir gider oldu. Yine Sané gibi, Singo gibi, Uğurcan gibi, İlkay gibi çok önemli oyuncular aldık. Yani burada biz çok önemli beş tane oyuncu aldık. Ama bu senaryoyu bilemeyiz tabii ki. Yani bunu Allah'tan başkası bilemiyor. Yani.